Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan çok farklı bir video daha karşınızdayım. Bu sefer Brawl Stars oynamıyoruz, maç atmıyoruz. Bugün kendi karakterimizi tasarlıyoruz. O zaman hemen başlayalım. Şimdi fotoğrafı e, galerim özel olduğu için fotoğrafı koydum önceden. Fotoğrafımız bu şekilde. Ben karakterimin adını Love koymak istiyorum. Yani sevgi. Bence görselle uyumlu. Şimdi e, buna bakalım kaç rank yakışır. Bence hmm, yirmi beş rank iyi. yirmi beş rankta kalabilir. Hmm, sanki bir daha güzel durdu gibi. E, leveli aynen on bir olsun. Şimdi e, hepsini ekleyelim. Hepsinden olsun. Tamam. Şimdi e, uygulamayı ilk defa kullandığım için bilmiyorum. H C Oo, hiper şarjlı. Bu daha güzel oldu. Mor hem karakterimize de uydu. Şimdi e, bu neymiş? Hı. Karakterimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu videomda üç tane karakter tasarlayacağım. İlk karakterimiz bu şekilde. O zaman ben hemen ikinci karakterim için her şeyi ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ikinci karakterimizin görseli bu şekilde. Adını birçoğunuzun tahmin edebileceğini düşünüyorum. Adı tabii ki İngilizce karakter tasarladığımız için Mumya'nın İngilizcesi olan Mummy. Ee, şimdi buna kaç rank yakışır? Bence şöyle bir otuz altı rank gider. Güzel oldu. Zaten e, biraz altın temel olduğu için altın üç koyacağım. Hiper şarjı ekleyeceğiz şimdi. Çünkü daha güzel duruyor. Bunları da hepsini ekledik. Gördüğünüz gibi ikinci karakterimiz Mummy. Gördüğünüz gibi zaten burada altın üç, yedi yüz kupa, otuz altı rank, hiper şarj, max seviye ve tüm gadgetleri var diyoruz. Bir an Türkçem kaydı. Tamam.
Bence bu karakterimiz de gayet güzel oldu diyorum. Ve o zaman ben hemen üçüncü karakterimizi hazırlayıp geliyorum. Yani hazırlayıp derken sizlerle beraber hazırlayacağız. O zaman hemen hazırlayıp yani hazırlayalım ve geliyorum. Son karakterimizin de görseli bu şekilde. Adını da tahmin etmişsinizdir belki. Galaxy. Bence gayet güzel bir karakter. Hayal gücüm çok gelişmiş biliyorum. Max'ı vereceğim buna. Yakışır. Bunu indirmeyelim. Yani güzel gider. Şöyle biraz mavimsi tonlarda olduğu için demirden koymak istiyorum. Buna da hepsine verdik şimdi. Buna da hiper şarjı vereceğiz tabii ki. Hepsini ekleyelim. Başka da bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi görsel biraz karışık olabilir ama bence gayet güzel. Max level bin kupa, demir üç, hyper charge'lı on bir level ve adı Galaxy. Bana göre gayet güzel bir karakter oldu. O zaman hadi karakterlerimizi puanlayıp sıralamaya geçiyoruz. Arkadaşlar o zaman hemen puanlamaya geçelim. İlk tasarladığımız karakter Love şu an ekranda. Gördüğünüz gibi pembiş pembiş bir şeyler. Bence yeni gelen aşk bombası etkinliğine de gayet uygun. O yüzden yedi buçuk veriyorum ve listenin birinci sırasına yerleşiyor. O zaman ikinci karakterimiz olan Mami'yi sıralayalım. Bence gayet güzel, altın ortasında şey var. Peçeteleri böyle dağınık. Çok hoşuma gitti. Şu an e, sekiz mi versem yedi mi versem arasında kaldım. Ama ben yedi vereceğim ya. yedi vereceğim çünkü çok hoşuma gitmedi gibi karakter. Yani biraz korkunç oldu, bunu biliyorum. Şimdi gelelim benim favori karakterim Galaxy'ye. Ben gerçekten buna bayıldım. Çok güzel tasarlamışım. Ellerime sağlık. Gerçekten çok güzel. Evet, ben buna direkt dokuzu veriyorum ve listenin birinci sırasına yerleştiriyorum. Ve karakter, oluşturduğumuz karakter liste sırası burada yer alıyor. Videoyu kapatmadan beni arkadaşlık eklemek isteyenler I D'm ProKatilTM, i harfi küçük ekleyebilirler. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. otuz üç K'sınız, kulübe gelebilirsiniz. üç kişilik yerimiz var. Şöyle durun, güzel bir karakter seçeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir eğlenceli videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.